Rektum kanserinde ileostomi açılması. Rektum kanseri tedavisi görmek üzere olan birçok hasta özellikle büyük abdest devamlılığının karın duvarına açılması ile ilgili soruları önem arz etmektedir. Bundan çok korkmakta ve hastalarımız haklı olarak tedirgin olmaktadır. Rektumdaki lezyonların anal kanal dediğimiz makatın çıkış noktasına yakınlığı, daha önce radyoterapi görmüş olması, etraf dokulara yaygın bir şekilde yapışması veyahut da etraf dokulara metastaz dediğimiz veya lokal ilerleme dediğimiz şekilde ilerlemesi çok önem arz etmektedir. Neredeyse 10. santimin altındaki rektum kanserlerinde ileostomi açılması standart olarak kabul edilmektedir. Bu sayede rektum kanseri tedavisinde anastomoz yapılmakta fakat hastada pelvik sepsis engellenmektedir. Bu anastomoz kaçağını engellemese bile pelvik sepsisi engellediği için standart olarak önerilen tedavilerin arasındadır. Yaklaşık 2 ile 6 ay arasındaki bir takip süresi sonrasında kalın bağırsağın devamlılığı sağlanacak şekilde ileostomi kapatılarak karın içerisine atılır ve hasta normal yoldan dışkılamaya devam edebilir.